يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا.
Altıncı bir soru ise diyor ki arkadaşım biri, hocam demiş, haricilerin hangi grubu kafirdir demiş. Onların cehennem köpeği olacağı hadisi sahih değil diyorlar, doğru mu? Şimdi onların cehennem köpeği olacağı hadisiyle alakalı o İbn-i Mace'de geçiyordu diye hatırlıyorum. Onun sahih olup olmadığıyla alakalı benim bir bilgim yok. Haricilerin hangi grubu kafirdir? Burada ben bazı kriterler zikredeyim inşallah. Çünkü ehli sünnet arasında hangi haricilerin kafir olup olmadığı konusunda bir ihtilaf var. Geniş bir ihtilaf var. Onun için bizim üzerinde bulunduğumuz mezhep şudur kardeşler. Öncelikle cennetle müjdelenen sahabeleri tekfir eden hariciler bize göre kafirdir. Neden? Peygamberi yalanladıkları için kafirdir. Peygamberlere küfür isnat eden hariciler kafirdir. Neden? Allah'ı yalanladıkları için kafirdir. Bununla beraber kızıyla evlenmeyi caiz gören, bunu helal gören, recmi İslam'da olmadığını söyleyen, kabir azabının İslam'da olmadığını söyleyen ve benzeri manevi mütevatir derecesine ulaşan hadisleri inkar eden hariciler olsun, kim olursa olsun bunlar kafirdir. Bunlar Allah ve Resulünü inkar etmiştir. Bunlar var mı? Evet. Bunlar bu taifelerin içinde farklı farklı kısımlarda bu tür insanlar vardır. Dolayısıyla her biri için ayrı ayrı bunları zikretmeye gücümüz yetmez ama biz diyeceğiz ki özellikle özellikle bunları yapanlar kafirdir. Ama şunu da söyleyeyim, hani birçoğu haricilerin ne olduğunu dahi bilmiyor. Haricilerin gerçek özelliğini dahi bilmiyor. Mesela bize harici diyorlar ya, yani hiç Allah'tan korkmadan bizim gibi Müslümanlara harici diyorlar. Şunu söylemek istiyorum. Yani bizler hangi Müslümanı büyük günahtan dolayı tekfir etmişiz? Bizler hangi Peygamber aleyhissalatü vesselamın hadisini inkar etmişiz? Bizler hangi peygamberlere aleyhisselam küfür isnat etmişiz? Hangi sahabeyi biz tenkit etmişiz, küfür isnat etmişiz? Allah muhafaza. Biz böyle şeylerden Allah'a sığınırız. Ha bir müşriye müşrik demek insanı harici yapıyorsa tamam, biz hariciliği kabul ediyoruz. Eğer biz Allah müşrik de dediği için müşrik diyorsak ve siz de bundan dolayı bize harici diyorsanız evet tamam biz hariciyiz. Aynı İmam Şafii'nin söylediği söz gibi söylüyorum. İmam Şafii'ye ne dediler? Dediler ki sen dediler rafizisin. Niye? Çünkü Ehli Beyt'i seviyorsun. Dedi ki Ehli Beyt'i sevmek rafizilikse yer gök herkes işitsin ki ben rafiziyim. Biz de diyoruz ki kafirlere kafir demek haricilikse tamam biz hariciyiz. Bizim için bunun bir önemi yok. Biz sadece Allah'ın kafir dediğine kafir, Müslüman dediğine Müslüman diyoruz. Bunun dışında bir şey demiyoruz. Hiç kimseyi büyük günahtan dolayı tekfir etmiyoruz. Ve bu özelliklerin hiçbiri bizim için mevcut değildir. Ha sizin dediğiniz gibi kafir olan ulul emirlere tabi olmuyoruz. O da tabii ki Allah Azze ve Celle'nin emriyledir. Allah Azze ve Celle der ki sizden olan emir sahiplerinedir ki biz bizden olan emir sahiplerine tabi olmaya hazırız ama kafirlere asla ama asla tabi değiliz. Bunu söyleriz.